Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok özel bir konuyu, Star Enerjist eğitmen Aynur Apaydın'ın sunduğu Star Matrix eğitimine masaya yatıracağız. Nedir bu Star Matrix? Klasik yöntemlerden farkı ne? Bize ne gibi faydaları olabilir? Ve tabii ki eğitimde neler var? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarını bulalım. İsterseniz şöyle bir soruyla başlayalım. Hiç düşündünüz mü? Geçmişinize, yani o bildiğiniz geçmişe, yaşadığınız her şeye tamamen yeni bir gözle, yepyeni bir açıyla bakmak mümkün olabilir mi? İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Cevap, odağımızı değiştirmekte yatıyor. Star Matrix de tam olarak bunu yapıyor. Sizi geçmişin sorunlu anlarına değil, tam tersine en güçlü, en parlak anlarınıza odaklıyor. Peki ama nasıl? Yani bu yaklaşım tam olarak nasıl çalışıyor? Gelin isterseniz o bildiğimiz, alıştığımız yöntemlerle arasındaki fark neymiş bir bakalım. Aradaki fark gerçekten de geceyle gündüz gibi. Bakın, klasik yaklaşımda sürekli geçmişteki yaraları deşmek, sorunları kazımak var. Ki bu insanı inanılmaz yorabilir, değil mi? Hatta o sorunlu kişi kimliğini size yapıştırabilir. Star Matrix ise tam tersini söylüyor. Diyor ki, dur bakalım, senin en parlak, en güçlü anların var. Gel onlara odaklanalım, onları büyütelim. Yani biri soruna, diğeri ise zaten içinizdeki çözüme odaklanıyor. Peki bu sistemin tam merkezinde ne var? Aslında çok basit ama bir o kadar da etkileyici bir fikir yatıyor. Yıldız anıları. Bunları sakın ha, sadece "aa ne güzel bir gündü" diye geçiştirdiğimiz anılar sanmayın. Hayır hayır, bunlar bizim kişisel hazinelerimiz, İçinde gerçek yeteneklerimizin, potansiyelimizin şifrelerinin saklı olduğu o inanılmaz derecede pozitif, yüksek enerjili anlar. Ve bakın bu ne kadar sarsıcı bir tespit. Sistemin yaratıcısı Sylvia Hartmann'ın bir araştırmasına göre uçak kazalarından kurtulanlar o son anlarında ne travmalarını ne de pişmanlıklarını hatırlıyorlar. Hayır, gördükleri tek şey hayatlarının en mutlu, en parlak anları. Yani o yıldız anıları. Düşünsenize, en kritik anda bile zihnimiz bizi en güçlü olduğumuz yere götürüyor. Tamam, harika. Bu anılarımız var. Peki bunları nasıl bugüne taşıyacağız? Yani bu hazineleri sandıktan çıkarıp nasıl kullanacağız? İşte Star Matrix eğitimi tam da bu noktada devreye giriyor.
Eğitim size çok net, böyle adım adım ilerleyen bir yöntem sunuyor. Enerjinizi yükseltmekle başlıyorsunuz, sonra kalbinize odaklanıp o anı çağırıyorsunuz, onu sesli anlatıp enerjisini hissetmek ve en sonunda da o değerli anı kendi yıldızlar kitabınıza kaydetmek. Gördüğünüz gibi çok pratik bir süreç.
Ama durun, dahası var. Bu anıların içinde sadece güzel hatıralar yok. Orada çok daha fazlası gizli. Kim mi? Sizin kişisel süper kahramanlarınız. Evet, yanlış duymadınız. O anıların içindeki o güçlü, o başarılı, o pırıl pırıl parlayan siz var ya, işte onlara yıldız aspektleri diyoruz. Star Matrix eğitimi bugünkü zorluklarla başa çıkmak için geçmişteki o süper kahraman versiyonlarınızla nasıl bağlantı kuracağınızı öğretiyor. Düşünsenize, en bilge, en yetenekli haliniz size danışmanlık yapıyor.
Ve işte bu ilke her şeyi değiştiriyor. Bir eşittir sonsuz. Ne demek bu? Şu demek, hayatınızda sadece bir kere bile gerçekten sevildiyseniz, o sevilmiş olma kaynağı sonsuza dek sizinle demektir. Sadece bir kere başardıysanız, o başarılı olma enerjisi her zaman sizin için orada duruyor. Tek bir an, sonsuz bir kaynak haline geliyor.
Peki bu eğitime katıldığınızda tam olarak nasıl bir yolculuğa çıkıyorsunuz? Bu sadece geçmişe bakmakla kalmıyor, aynı zamanda bugünü ve geleceği de şekillendiren bütünsel bir deneyim.
Bakın, yol haritası çok net. Önce o en pozitif anılarınızı, yani yıldız anılarınızı yeniden keşfediyorsunuz. Bu size yepyeni güçlü bir benlik algısı kazandırıyor. Sonra o anıların içindeki yıldız aspektlerinizle, yani süper kahramanlarınızla tanışıyorsunuz. Oradan kendi eşsiz yıldız güçlerinizi çıkarıyorsunuz. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu güçle proaktif olarak gelecek yıldızları yaratmayı öğreniyorsunuz. Yani geleceğinizi de yüksek enerjiyle siz tasarlıyorsunuz.
Tabii ki böyle bir yolculukta iyi bir rehber çok önemli. Ve bu konuda size eşlik edecek isim, Türkiye'de modern enerji denince akla gelen ilk isimlerden biri. Aynur Apaydın'dan bahsediyoruz. Kendisi Türkiye'nin ilk modern enerji koçu ve eğitmeni. Hatta dünyada bu eğitimi sunan ilk kişilerden biri. Ve bakın bu çok önemli, Türkiye'deki tek tam zamanlı, sertifikalı uzman ve eğitmen. on iki yılı aşkın bir süredir kendini tamamen bu işe adamış biri. Zaten kendisini Aynur Apaydın ile Yaşam Enerjisi programından da tanıyor olabilirsiniz.
Onun şu sözü aslında bu çalışmanın neden sadece kişisel bir mesele olmadığını çok güzel özetliyor. Değişim bireyle başlar çünkü bir bireyin değişimi toplumları değiştirir. Gerçekten de öyle. Siz parladığınızda etrafınız da aydınlanıyor. Peki tüm bunların sonunda aklımızda ne kalmalı? Şunu unutmayın. Kendi en iyi anlarınızdan yepyeni bir siz yaratma şansınız var. Sorunlarınızın içinde kaybolmak yerine zaten içinizde var olan o muazzam gücü keşfetme imkanınız var. Soru şu, kendi güç takım yıldızınızı keşfetmeye hazır mısınız?
Eğer bu yolculuk size evet bu benim dedirttiyse ve kendi yıldızlarınızı keşfetmek isterseniz yapmanız gereken çok basit. En yakın Star Matrix eğitimi hakkında bilgi almak için modern enerji eğitmeni Aynur Apaydın'la doğrudan iletişime geçebilirsiniz.